Hadi gelin. Gidin ve ormanları yok edin. Emredersiniz efendim. Zank. Oo, ne oluyor lan? Sizin yapacağınız için ta ben amına. Aa, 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 aa. Bunu. Efendim ben gidebilirim. Hedef ayarlanıyor. Hedef ayarlanıyor. Hedef ayarlanıyor. Hedef ayarlanıyor. Putu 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 putu. Hedef ayarlandı. Hedef ayarlandı. Aa gitti harbi. Yapay zekaya sahip robot. Çukurun içinden sesler geliyor. Bir bak bakayım. Ben burayı biliyorum. Burada robotlar üretiliyormuş. Bize karşı robotlar mı? Aynen. Git bak o zaman. Aa! Ahahaha. O o o o o. Dur bir dakika. Bu gitmesin. Ya. Ahahaha. Gitti. Ha. Selamünaleyküm kardeş. Lan. Bir dakika lan. Flip nerede? Neyse ya. Böyle de olur. Sen de arkadaşın yanına gitmek istiyorsun bence. Lan ne yaptı o? A a a a a a. Git lan. Sizi ölmemiş miydik? Akıllanmadınız mı siz? Çok iyiydi lan. Aşağı kim gidecek? Efendinizi getirin lan bize. Efendinizi getirin lan bize. Efendinizi getirin lan bize. Efendinizi getirin lan bize. Beni getirmemi istiyorlar. Seni gönderiyorum hemen. Yer tespit ediliyor. En azından ölmeden önce beni götürebildi.
Geldim işte.